Selamünaleyküm arkadaşlar. 2019 model Volkswagen Caddy araç 25.000 kilometrede debriyaj bitirmiş ve 25 bin kilometrede bu arabaların sadece fren balatası biter. Ön fren balatası, ama arkadaş ön fren balatası gibi debriyajı bitirmiş ve Volkswagen Caddy'nin debriyajını sökeceğiz, size göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki yanlış kullanımdan dolayı. Arkadaşlar Caddy 25.000 kilometrede, gördüğünüz gibi kilometresi 25.000, sadece acemi kullanımdan dolayı aracın debriyajı bitmiş. Acemi kullanımı zaten şuradan görürsünüz. Mazot göstergesi neredeyse bitim derecesine gelmiş. Elektronik enjektör çeyreğin altına düşürmeyin, lambayı yakmayın diye müşterilerimize söylüyoruz ama maalesef araç 25.000 kilometrede debriyajı bitirmiş arkadaşlar. Şimdi debriyaja bastım. Bastıktan sonra aracı 2'ye değil de 4'e taktım. Sağ ayağım gazda, hem frende hem gazda. Şu anda debriyajı bıraktım, araba gitmiyor. Yani debriyajın kaçırdığını gösteriyor. Evet. Gördüğünüz gibi viteste debriyaja basıyorum ve aracı boşa alıyorum arkadaşlar. Bu aracın 25.000 kilometrede debriyajı bitmiş. Onu değiştireceğiz arkadaşlar.
Kaldır orayı. Havaya kaldır. Sıkıştırma. Burayı kaldır. Yavaş yavaş burayı indir. İndir burayı yavaş yavaş. Tut. Tut abi, çek gel. Gel.
Evet. Şanzımanımızı indirdik yere. Evet, debriyajı ayağında çok tutmuş. Ayağında çok aşırı tuttuğu için 25.000 kilometrede debriyaj biter mi? Ayağını çok tutarsa biter. Gördüğünüz gibi şöyle bir odaklayayım. Oyulmuş. Resmen oyulmuş. Yenisini aldık. Şimdi söküyoruz. Sökelim ustacığım. Tornavida.
Evet. Sıcak mı? Ne kadar zorlanmış. Ne kadar zorlanmış. Resmen debriyajla macera yaşanmış. Şuraları görüyorsunuz arkadaşlar. Ve şurayı görüyorsunuz. Nar gibi kızarmış. Bu bir kanıt arkadaşlar. Arabayı zorlayıp anasını ağlatmanın kanıtı. Debriyajı 25.000 kilometrede odaklıyorum şimdi. Yaklaştırıyorum. Ve perçinler sürtmeye başlamış arkadaşlar. Şuradaki izler, şu tam ortadaki çizgi, şu perçinlerin debriyaj diskine sürtmenin izleri. Size arkadaşlar saksı gösterdim ama maalesef ki maalesef luk çıktı. Şöyle odaklıyorum. Şimdi saksı göndereceğim. Luk çıktı. Çünkü bu araçlarda luk çıkarsa luk takılmalı. Saks çıkarsa saks takılmalı. İkisi de Alman malı. Ama maalesef biz buna şimdi luk debriyaj isteyeceğiz ve takacağız arkadaşlar. Arkadaşlar luk debriyaj seti ustamız şimdi takacak. Evet. Şurada göstereyim size. Odaklayayım şöyle, odaklıyorum, odaklıyorum. Hadi lan odakla şunu ya. Heh. Luk debriyaj seti arkadaşlar. Ve volant yanmıştı. Göstermiştim galiba size. Taşlattırdık. Pırıl pırıl oldu. Tornada taşlattırdık. Taşlattırmamızın sebebi arkadaşlar sadece ve sadece kalkışta sirkelemesin ve debriyajımızı daha çabuk bozmasın diye volant dişlimiz gördüğünüz gibi volant dişimizi takıyoruz. Burada volant dişlisi direkt baskının bacaklarına tutuyor. Bu şekilde, evet. Baskı balatamız luk çıktı ve luk takıyoruz arkadaşlar. Şanzımanımızı da yerine oturtturup Allah izin verirse bitireceğiz. Evet arkadaşlar, her işin bir başlangıcı ve bir sonu vardır. Aracımızı bitirdik. Maşallah şu debriyajı bir göster. Pamuk gibi bire takıyorum. Hafif kaldırıyorum.
Geriye takıyorum. Kaldırıyorum. Ve lokum gibi olmuş. Gel bana gel. Evet. Bir vites kolunu göster. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Geriye takıyoruz. Hafif geriye doğru gidiyoruz. Evet. 1'e gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Debriyaj pamuk gibi olmuş. Şimdi arkadaşlar, aracınızı debriyaja basılı olarak kullanmayın. Çok sert kalkış yapmayın. Kırmızı ışıktan yeşil ışık yanınca sağındaki solundaki gaz veren arkadaşlara aldanıp da çok sürat yapıp o beni geçmesin diye arabanızı paralamayın ve debriyajı bu şekilde kısa vadede bitirmeyin arkadaşlar. Ve kedimizin debriyajı pamuk gibi oldu. Sahibine güle güle kullansın diyoruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.